Evet değerli arkadaşlar, Ardahan, Iğdır, Van'ın ilçeleri, pardon Ağrı'nın iki ilçesi ve Van'da partimizin, Yenilik Partimizin il kongreleri için yapmış olduğum ziyaret çerçevesinde temaslarda bulundum. Halkla buluşmalar gerçekleştirdik. Öncelikle bize gösterilen konukseverlikten dolayı Ardahan, Iğdır, Ağrı ve Van'daki kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tabii sorunları tespit ettik. Çok ciddi sorunlar var. Onlarla ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle Ardahan'ımızda çok ciddi bir kuraklık var. Ot ve saman yok. Eğer böyle giderse bir iki ay içerisinde otun ve samanın fiyatları iki üç kat artacak. Köylü elinde kalan hayvanlarını bahara çıkaramayacağı için satmak zorunda kalacak ve baharında hayvansız bir köy ta, e, düşünemem açıkçası ve insanlarımız göç etmek durumunda kalacaklar. Zaten hayvancılık sektörü, çiftçilerimiz çok zor durumda. Devletin acilen oraya köylerdeki muhtarlar marifetiyle bir planlama yapıp acilen ot ve saman desteğinde bulunması gerekir. Aksi takdirde samanın kilosu dediğim gibi iki üç katına çıkacak. Keza ot, orada hayvan kalmayacak. Bizim yörenin tabiriyle cambazların eline düşmüş durumda. Köylümüz ve çiftçimiz, çok ciddi bir sıkıntı var. İnsanlarda isyan var. Bunun dinlenmesi gerekir. Ben Tarım Bakanı ile görüştüm. Tarım Bakanı o bölgeye dönük bir paket hazırlanacağını söyledi ve bunun bununla ilgili çalışma yapılacağını söyledi. Ama bu çalışmanın bir an önce tamamlanması gerektiğini, aksi takdirde kış döneminde insanlar onu öyle bir şeyle karşılaşmamak için çabucak hayvanlarını elden çıkaracağını ve gerçekten zaten zor durumda olan çiftçinin iyice zora gireceğini belirtmek istiyorum. Bunun takipçisi olacağım. Bu konuyu takip edeceğim. Tarım Bakanı'nın bana söylemiş olduğunu, yani oraya bir destek paketi açıklanması, bir şey açıklanması konusunu en yakın bir şekilde takip edeceğimi belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, ikinci konu, bu bütün gezdiğim üç ilde de karşılaştığım esnafı tamamen bitik durumda. Esnafın borçları var ve stopaj vergisini ödemeyen esnaftan tutun gelen cezalara kadar ciddi esnafın sıkıntıları var ve bunların maalesef giderilmediğini görüyoruz. Pandemi yerle yeksan etmiş ticaret kesimini. Burada çok büyük sıkıntılar var, büyük itirazlar var, büyük serzenişler var. Bunlara kulak verilmesi gerektiğini her gittiğimiz yerde gördük. Ayrıca çiftçilerimizin borçları ve onların faizleri.
Yani devlet bu dönemde bu çiftçilerin e, en azından almış olduğu kredilerin faizlerini affedebilir. E, bunlar çok e, zor bir şey değildir. Ana parayı da yapılandırır, faizi siler, yani faiz durumunu siler, ana parayı da yapılandırır ve bu kesime bir destek olmuş olur. Aksi takdirde gerçekten çiftçi bitme noktasında insanlar göç ediyor. Göç edince ne oluyor? Büyük şehirler kalabalıklaşıyor. Kırsaldaki nüfus dört milyondu, iyice düşmüş oluyor. Çiftçi de böyle giderse yüz bine, iki yüz bine, çiftçinin toplamı yüz iki yüz bine düşmüş olacak. Bu Türkiye için, Türkiye'deki tarım ve hayvancılığın geleceği için, gıdamız için ve dengeli bir ekonomik büyüme için tehlikelidir. Bu tehlikeyi hükümetin bir an önce görmesi gerekir. Aksi takdirde gerçekten tarım ve hayvancılık zaten çok ağır bir yara almış, darbe almış. Bu iyice çöküş devam edecek. Iğdır'da su, su Ardahan'da kuraklık, tabii Iğdır'da su sıkıntısı. Iğdır'da araziler sulanamıyor. Çünkü su yok. İnsanlarımız, çiftçiler, gelen bütün kardeşlerimiz lütfen burada bir çalışma yapılsın. Arazimiz çok ama su yok. Su olmayınca bir şey yapamıyoruz. Devletin oraya özellikle bir bütçe ayırması ve su konusunu halletmesi önem taşıyor. Hükümetin bu zamana kadar orada bu yönde herhangi bir somut gelişme sağlayamadığını ben açıkçası üzülerek gördüm. Daha da fazla gecikmemesi gerekir. Ama bu hükümetin yapısını biliyorum. Bunlardan çok bir şey beklenmemesi gerektiğini de açıkçası düşünüyorum. Ee, İnşallah halkımız Yenilik Partimize oy verir ve biz bunları yaparız. Ayrıca e, esnafla ilgili benzer sıkıntılar Iğdır'da da had safhada. Özellikle e, insanlarda para yok, alım gücü düşmüş durumda e, ve aşırı bir işsizlik var. Sokaklarda hep işsiz, aşırı bir işsizlik var. Bu Ardahan'da da söz konusu, e, Iğdır'da da söz konusu ve İşkur bile e, adil bir düzenleme yapamadığı için insanların şikayetine konu oluyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, bazı yerlerde Ardahan'da özellikle ve Iğdır'da asgari ücretin altında insanlar çalıştırılıyor. Yani köle düzeni, sömürü düzeni devam ediyor ve emeğe büyük bir saygısızlık, büyük bir e, bir e, kötü bir yaklaşım e, ve bunun e, sonlandırılması e, mutlaka gerekiyor insanlık adına. Çünkü bin yedi yüz T L'ye çalışan insanlar gördüm. bin yedi yüz T L'ye çalışıyor aylık. Bu korkunç bir şey. Yani siz asgari ücret zaten üç kuruşluk bir para, iki bin sekiz yüz küsür. Siz bunun da altında bin yedi yüz T L'ye köle çalıştırıyorsunuz. Modern köleler var Türkiye'de ve bunların sayısı da hiç az değil. altı milyona yakın Türkiye'de böyle çalışan, asgari ücretin altında çalışan insan olduğu söyleniyor. Evet, Ağrı'da Keza orada da çok büyük bir e, e, işsizlik var. Caddeler işsiz kaynıyor. İnsanlar isyanda. İnsanlar evine ekmek götüremiyor. Ve buradaki televizyonlarda yapılan tartışmalar, basında yap, ya, basındaki konuşmalar, meclisteki tartışmalar insanları tatmin etmiyor. Ve insanlarımızı daha fazla öfkelendirmiş durumda. Kendi sorunlarıyla siyasetin ilgilenmediğini düşünüyorlar. Kendilerine dönük o bölgede bir ayrımcılık yapıldığını düşünüyorlar. Özellikle istihdam alanında devletin, hükümetin kendi yandaşlarıyla diğerleri arasında bir ayrım yaptığını düşünüyorlar. Ve bu da toplumsal öfkeye ve bir patlamaya sebep olabilir. Bir kere bunu açıkça görüyorum ben. Van'da sınır kapısı kapanmış. Van'ın en önemli geçim kaynaklarından bir tanesi biliyorsunuz Van Gölü ve orada e, sınır kapısı, İran sınır kapısı. Oraya kadar gittim. E, orada temas ve ince, incelemelerde bulundum. Gördüğüm şudur. E, Türkiye tarafında herhangi bir sorun yok. İran tarafı orada inşaat başlatmış. Dolayısıyla özellikle mal geçişlerinde ve yolcu geçişlerinde ciddi e, azalma söz konusu. Buranın bir an önce e, tamamlanması önem taşıyor. Çünkü Van'ın ekonomisi büyük ölçüde buraya bağlı, burayla ticarete bağlı. Van'dan gelenler buradan alışveriş yapıyorlar, kalıyorlar, oteller kazanıyor, alışveriş yapıyorlar. Yani hem turizm hem ticaret açısından bu kapının acilen açılması lazım. Bana söylenen, bana verilen bilgi bir iki ay içerisinde bu inşaatın biteceği yönünde. Ama bizim Dışişleri Bakanlığımızın ve oradaki Büyükelçiliğimizin İranlı mevkidaşlarıyla bunu görüşmesi ve bir an önce bu kapının açılması lazım. Van'ın ekonomisi açısından hem de İran'daki e, ekonomik zorlukların giderilmesi açısından. Yani Türkiye ora, orası için de bir alternatiftir. E, ayrıca İran'daki müşterilerimiz gelip burada alışverişlerini yapabilirler. Esnaf kazanıyor, turizmci kazanıyor, oteller kazanıyor, e, çarşı pazar kazanıyor. Böyle bir şey e, her iki taraf için de önemlidir ve buranın bu kapının açılması lazım. İki, Van'da müthiş bir işsizlik var. Sokaklar işsiz kaynıyor. Ve e, aynı şekilde esnaf kesimi çok ciddi bir darbe almış. Pandeminin etkileri e, gerçekten yıkıcı olmuş. Özellikle uzunca bir süre insanların kapalı kalması, kira ödeyen e, dükkanların e, kiralarını ödemekte zorlanması, ayrıca bu stopaj belası ki bu stopaj belasına acilen son verilmesi lazım. Bunu ödeyemeyen, ödeyemeyen insanlarımız, ayrıca işsiz kalanlar, özellikle pandemi sürecinde işsiz kalanlar çok büyük itirazlarda bulunuyor. Gördüğüm şudur, bu bölgelerde bir yatırım yok. Bu bölgelere doğru dürüst bir ilgi yok. Bu bölgelerde, bu saydığım vilayet, illerde, illerdeki insanlarımızın itirazlarını dinleyecek bir makam yok.
Siyasetçilerin pek sokağa inmediklerinden şikayetçi. Her gittiğim bu üç hatta dört ilde de bunu gördüm. E, siyasetçilerin sadece seçimden seçime e, uğradıklarını, daha fazla ilgilenmediklerini, e, kendi sorunlarına kulaklarını tıkadıklarını, kendi işleriyle ilgilendiklerini e, duydum ve üzüldüm siyaset adına. E, ayrıca kendi yandaşlarını özellikle kazandırdıklarını, e, kentteki ihaleleri veya kentin imkanlarını kendi yandaşlarına sunmak için e, çabaladıkları iddiasında bulunan e, insanlar oldu. Tabii mahiyetini bilmiyorum ben ama e, bu tür şeyler siyaset adına da üzüntü verici bir şey. E, bunlara şahit oldum. Ez cümle bu dört tane ilimizde e, sıkıntılar çok fazla. Ben e, ilk kongrelerimiz başlamış olması nedeniyle tekrar bölgeye gideceğim. Bu bölgeyi sahipsiz bırakmayacağız. İnsanlarımız sahipsiz değildir. Yenilik Partisi olarak onların yanında duruyoruz. Ben gittiğim her insanı da kendi şahsi telefonumu verdim ve hepsini de cevaplamaya çalışıyorum. Arayanlar oluyor ve halkla doğrudan bir temas kuruyoruz. Şimdi şu konuda bir büyük itiraz var. Gittiğim her yerde nasıl ki işsizlik ciddi bir problem, nasıl ki esnaf çok ciddi sıkıntı içerisinde, nasıl ki yandaşlık almış başını gidiyor, nasıl ki kuraklık bu bölgeleri etkilemiş, nasıl ki su sorunu varsa bir sorun daha var ve herkesin ortak sorunu gelen yasa dışı göç. Nefret ediyor insanlar. Nefret ediyorlar. Bakın sokaklarda büyük bir nefret var. İstemiyor kimse. Yani bunları böyle insani, yok bilmem İslami kelimelerle siz üzerine örtemezsiniz bu. Taliban'ın yaratmış olduğu korkudan dolayı ülkemizin böyle e, adeta mülteci çöplüğüne dönüştürülmek istenmesine itirazlar var. Bu itirazlar bizim de başından beri yaptığımız itirazlar. Bir de bu göç konusu açılmışken açıkçası şunu söyleyeyim. Geçen Avrupa Birliği'nin üst düzey bir yetkilisi Türkiye bu konuda büyük rol oynayacak diyor. Ne demek istiyor? Yani Türkiye göçmenleri alsın isteniyor. Estonya geçen Afganistan'daki göç konusuna tırnak içinde önemli bir katkıda bulunuyoruz diyerek sadece on tane mülteciyi almanın vermiş olduğu e, gurur yaşadı. on tane alabildi sadece. Biz Sayın Erdoğan'ın açıkladığı rakam ki ben onun çok az olduğunu düşünüyorum. Öyle olsa bile üç yüz binden fazla Afgan gelmiş. beş milyondan fazla Suriyeli var. bir milyondan fazla Iraklı var. Afrikalı var en az bir milyon. Türkiye'de on milyona yakın neredeyse göç var ve bu nüfusumuzun neredeyse yüzde onunu aşmış bulunuyor. Çok ciddi bir konudur. A K P'nin Türkiye'ye atmış olduğu en büyük kazık altı yedi yılda ve on yılda Türkiye'nin nüfusunun yüzde onunu mülteci yaptı.
Ve göçmen yaptı. Bu inanılır gibi değil. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey, basiretsizlik, böyle kapasitesizlik, böyle bir ülkeye yan bakma olamaz. Evet, bu konular önemli. Bir de şunu açıkça paylaşayım. Şimdi Türkiye'nin mutlaka bu on altı Mart'ta yaptığı Avrupa Birliği ile göçmen anlaşmasını iptal etmesi lazım. Bu Türkiye üç beş kuruş verilip göçmenlerin tutulduğu bir üs olamaz. Arkadaşlar bu bizi yaralıyor. Bu anlaşmanın iptal edilmesi lazım. Ve onurlu, şerefli insanların da çıkıp bakın ben ben yetkiyi alırsam ki bu bütün bu basının engellemelerine rağmen en azından sosyal medyada ciddi bir sesimizi duyurabiliyoruz. Milyonlarca insan bizi takip ediyor. Eğer ben elime bu yetki geçerse yapacağım ilk iş bu göçmen anlaşmasını alıp çöpe atmaktır. İkincisi göçmenleri üç ay içerisinde Türkiye'den göndermektir. Bu bize yapılmış en büyük kazıktır. Ben çıkıp bunlara söyleyeceğim, bu Avrupalılara, siz çok mu istiyorsunuz? Çok mu insan seversiniz? Çok mu insani duygularınız var? O zaman ben size, siz buraya ne veriyorsunuz? altı milyar euroyu öde, ödemek istiyorsunuz ya, ben size on milyar dolar veri, veriyorum. Buyurun bakalım bizim içimizdeki hepsini alın. Siz insan seversiniz. Hepsine siz bakın. Madem çok istiyorsunuz. Bunlar kabul etmeyeceklerdir biliyorum. O zaman bunların memleketlerine haklı olarak gönderilmesi artık bir zorunluluk haline dönüşmüştür. Bu hükümet başarısız, beceriksiz, Suriye'de bir kazanım elde edemedi bakınız. Orada bölgelerimiz var, orayı birleştiremiyor, zaman geçiyor, orada tek idare yapamıyor, tek bölge yapamıyor. Yarın Suriye'de bir, bir anlaşma olursa Türkiye'nin kazancı ne olacak? Ne olacak? Bunu düşünmüyor. Dolayısıyla biz Yenilik Partisi olarak orada da tek bölge, tek idare, Suriye'deki bütün bölgelerin birleştirilmesi, yani Barış Pınarı, Afrin ve diğer alanların tek bir idareye ve tek bir bölgeye dönüştürülmesi gerekmektedir. Sen bu kadar mülteciye niye bakıyorsun? Senin karın ne kardeşim? Sen niçin bunu yapıyorsun? Senin karın ne? Efendim biz insanlıkmış falan. Bu geçeceksin onu. İnsanlıktan bahsediyorsan git Ağrı'daki işsize biraz dokun. Git Ardahan'daki sel felaketi oluyor. Bir türlü uğrayamayan devlet idaresine biraz dokun. Ben bu hamaset laflarını doğru bulmuyorum. Açık söyleyeyim. Bizim yapacağımız şey şudur. Mutlaka ve mutlaka kendi ülkemizle ilgilenmektir. Kendi ülkemizin iki yakasını bir araya getirebilmektir. Sınırlarımız kevgir gibi olmuş. Bunlara bir düzen verebilmektir. Ve Türkiye böyle yenilmiş bir ülke değildir. Biz göçe mecbur değiliz. Avrupalı çıkıyor. Türkiye önemli rol oynayacak. Niye öyle diyor? Çünkü Burayı adeta nerede bir göç gelse Türkiye'ye veriyorlar. Yani Avrupa Birliği'ndeki insanlar bunu söylüyor. Ya biz para veriyoruz, Türkiye bakacak tabii ki. Ya bu utanç verici bir şeydir. Bu utanç verici bir şeydir. Alın o anlaşmanın metinlerini yakın, bakın şuraya bir çöp tenekesi koyup yakıp onun içine atın. Ve bunlara da deyin ki alın paranızı. Alın bu paranızı başınıza çalın deyin. Ben size vereyim deyin. Hani büyük ülkesiniz ya, bunu söyleyin. Ama ben biliyorum siz bunu söyleyemeyeceksiniz. Çünkü böyle bir cüretiniz yok, böyle bir niyetiniz yok ve böyle bir planınız yok. İnşallah bunu biz yapacağız Yenilik Partisi olarak. Son dönemde sosyal medyadan ve dışarıdan çok büyük bize dönüş eleştiriler başladı. Bunu da normal görüyorum. Çünkü o bölgede at koşturan bir parti var, Yenilik Partisi. Diğer partilere bakıyorum kağıt üzerinde. <laughs> Tabela yok, bir karşılığı yok. Bizim sosyal medyayı izleyin, milyonlarca insan izliyor bizi. Ve yepyeni bir dinamik oluştu. Evet, ben isterdim ki basınımız adil olsun, basınımız evet gerçekten olanları anlatabilsin ama böyle bir şeyin olmadığını üzülerek görüyoruz. Ama hiç unutmasın, hiç kimse unutmasın, bu ülkede gerçekten insanlar alternatif mecralara yönelmiş durumda ve aslında basında çalışan arkadaşlarımız da bunun farkında. İnşallah Türkiye'de yeni bir dönemi inşa edeceğiz. Bu yeni dönem hepimiz için yeni umutlar, yenilikler ve yeni insanlar, yeni yüzler getirecektir. Biz bunun derdindeyiz. Bölgedeki bütün kardeşlerime saygılarımı iletiyorum ben tekrar. Ve şunu unutmasınlar, ben onların sonuna kadar yanındayım. Bir ay sonra tekrar aynı yerleri ziyaret edeceğiz. İnşallah bu arada da onların sıkıntılarını, sorunlarını elimden geldiği ölçüde gidermek için ne gücümde, gücüm neyse onun çerçevesinde çalışmak e, durumundayım ve çalışacağım. Onu belirtmek istiyorum. Saygılar sunuyorum, evet.